Genel itibariyle Kemal Kılıçdaroğlu artık adaylığını ilan etmiş gibi görünüyordu. Vatandaşın gözünde de böyle, çünkü çok angaje olmuş gibiydi meseleye. Fakat bir anda Meral Akşener'in Mansur Yavaş'la küçük bir grupla bir araya geldiğini bir gazeteci tarafından böyle bir iddia atıldı ortaya. Fakat hemen ardından da İYİ Partili seksen bir il başkanının Akşener'in adaylığı için bir araya geleceğine, imza toplayacağına yönelik de başka da bir iddia var. Emre Bey, tam olarak ne oluyor? Kim kimi istemiyor? Neden Mansur Yavaş ısrarı? Neden asla e, Sayın Kılıçdaroğlu değil ama hiçbiri de değil, bir yandan da Meral Akşener?
Şimdi şöyle bir durum var. Tabii Altılı Masa'nın e, liderlerinin ve Altılı Masa'nın yöneticilerinin, buna işte H D P'yi de eklediğinizde, hatta işte son dönemde B T P'yi de eklemek istedi Meral Akşener. O sekizli masayı düşündüğünüzde buradan derli toplu, e, istikameti ayrı ayrı da olsa belli olan siyasiler düşünemezsiniz. Şu an burada bir kaos var.
Hı hı.
E, ciddi anlamda her partinin liderleri ve her partinin belediye kadroları bu geçtiğimiz üç yıllık süre zarfında da ciddi bir başarısızlık ortaya koyunca, yani altılı masa güçlendirilmiş parlamenter sistemde ikna edici bir metinle ortaya çıkamadı. Bu metin üzerinden kendi tabanlarını konsolide edemedi. Kendi işlerinden ortak bir aday çıkaramadı. Yine ne Mansur Yavaş ne Ekrem İmamoğlu başarı anlamında pozitif bir ayrışma sergileyemediği gibi Ekrem İmamoğlu'nun özellikle çok yıpranmışlığı, Mansur Yavaş'tan, Mansur Yavaş'ın da sessiz kalmaktan ötürü Ekrem İmamoğlu'na göre bir adım önde oluşu gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla bu kadar kaosun, bu kadar birbirini beğenmeyen yapının benzemezliğinin dışında ve bu kadar siyasi boşluğun olduğu ortamda artık herkes bir mevzi kapma yarışına girdi. Artık işin içine ortak bir siyasi vizyon ve politika üretemeyince kaos girdi, entrika girdi, taht kavgaları girdi. Şimdi en başta şöyle düşünüyorlardı. Diyorlardı ki iki bin on dokuzda yerel seçimlerde biz kısmi bir başarı elde ettik. Bu başarıyı anlamlandıramadılar. Bu başarıyı kendilerinin ve toplumun bu e, sözde birliktelik üzerinde ittifak etmesi üzerinden yorumladılar. Hatta daha önce de ısrarla vurgulamıştım. İYİ Parti'de çok milliyetçi gözüken ve bugün dışlanan Koray Aydın bile sandıkta vatandaşın bir bizim üzerimizde ittifakı var, bunun mühendisliğini yaparız demişti. Yani H D P ile birlikteliğe kapı aralamıştı. Keza Yavuz Ağıralioğlu'nun da bu tarz söylemleri söz konusuydu. Ama ne oldu? İşte Ekrem İmamoğlu'nun e, çok hızlı düşen reytingi, Mansur Yavaş'ın istenilen performansı ortaya koyamaması, E, ne yaptı Kemal Kılıçdaroğlu? E, artık bu boşluktan bir kere siyasi bir iddialı ortaya çıktı. Artık Ali Babacan, Abdullah Gül gibi işte o Ekmelettin İhsanoğlu profilinin de tutmayacağını, iki bin on dokuzda bu belediyeleri nasıl aldıysak yine kendimizin adaylarıyla alırız inancının kendi hakim kadrolarında oluşması neticesinde Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki o zaman ben adayım. Ama İYİ Parti Kemal Kılıçdaroğlu'yla kazanılacağına bir şekilde inanmıyor. Yönetici kadrolarını söylüyorum. Meral Akşener bazında söylemiyorum. Veya tabanı inanmıyor. E diğer taraftan da C H P, İYİ Parti'nin görece kendinden oy alan bir parti olduğu kanısındaydı. Hı. İşte Atatürkçülük üzerinden veya Meral Akşener'in özellikle e, Medeni Bilgiler kitabındaki o e, aşırılığa vurgu yapan ve klasik C H P seçmenini kendi safına e, çekme çabası. Bütün bunları gören C H P dedi ki ya biz İYİ Parti ile beraber ona bir taraftan güç veriyoruz, bir taraftan da H D P ile olan birlikteliğimiz üzerinden onun lehine yıpranabiliyoruz. Ne yaptı bu sefer? H D P üzerinden Meral Akşener'i seçim öncesi ekarte etti. Bir dönem hatırlayın, Cumhurbaşkanımız bir grup toplantısında dedi ki H D P'nin vetosuyla Meral Akşener adaylık iddiasından vazgeçti. Ve ne yaptı bu sefer Meral Akşener? E, siyaset iddiasız olmaz. Olmayan bir makam üzerinden bir iddia siyaseti güttü, başbakan adaylığını açıkladı. Kemal Kılıçdaroğlu'na bir süre iyice meydan kaldı. Ekrem İmamoğlu'nun da çabaları, çıkışları vardı ama onun da işte Karadeniz gezisinin fiyaskoyla sonuçlanması, işte yurt dışında özellikle Münih ziyaretinde kendini çok karikatürize eden e, tarzı. E yine ne oluyor? Boşluk e, her aktörü bu sefer heyecanlandırmaya başlıyor. E şimdi bu kadar zaten sosyolojilerinin benzemediği, ortak vizyon ve politika üretilemeyen, karşında Cumhur İttifakı gibi hem sosyolojik birliktelik yapmış, hem iç ve dış politikada mutabakat sağlamış, hem de lider sorunu olmayan bir yapı var. Onlar bütün krizlere karşı çözüm üreterek ilerliyorlar. E sen bunun karşısına bir politika üretemiyorsun. E zaten benzemez yapılar bir araya gelmesi çok zor. Bir politika üretemezsen. E bu sefer ne yaptılar? Birbirlerini kamuoyu üzerinden yıpratmak suretiyle mevzi kazanmaya çalıştılar. Bakın bugün e, Fondaş Medya'ya, bakın, bakın bugün C H P, İYİ Parti'ye, hangi parti o sekizli masaya bakın. Herkes birbirini bir kere yıpratacak açıklamada bulunmuştur. Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nun adaylığının kötü olacağı sinyalini vermiştir. H D P devamlı Meral Akşener'in adaylığını engellemek için kamuoyu üzerinden mesaj vermiştir ki Meral Akşener en başta bunu ısrarla hatırlatmak istiyorum.
Bugün yine var.
Çünkü bugün İYİ Parti'nin H D P ile yaşadığı kavga bir ideoloji, bir siyaset kavgası değil. Bir makam kavgası, bir taht kavgası.
Ne?
Çünkü Meral Akşener H D P'ye de okeydi. Hatta Ekrem İmamoğlu'nun Pervin Buldan'la aynı tweette Kadınlar Günü kutlaması mesajına Tepkisiz kaldı. Ve sonra artık İYİ Parti'nin içerisinden sesler yükselince şu cılız ifadeyi kullandı. Arkadaşlarımızın hoşuna gitmemiş, ben de saygı duydum. Ve bir dönem Demirtaş'la biliyorsunuz kahvaltı flörtleşmesi de yaptı. Ama baktı buradan sonuç elde edemiyor. H D P, C H P'li Kemal Kılıçdaroğlu veya işte o tarz bir profil üzerinde ısrarlı. Bugün geldikleri noktada artık bizi çok dışlıyorsunuz. Yeter noktasıdır bugünkü kavga. Hatta Meral Akşener geçen bir televizyon programında hatırlarsanız ne dedi?
Kim diyor bunu? Meral Akşener.
Şöyle bir kanaat var dedi solcularda dedi.
Sağcı, solcu olarak.
Hı hı. Sağcıları biz seçim zamanı kullanırız, seçimden sonra atarız. Dolayısıyla içerideki o makam mevki paylaşımlarındaki kavganın sonuçları bunlar.
Ama H D P de sanki öyle düşünüyor Emre Bey.
Yoksa bir ideolojik kavga yok. Ha?
H D P de yani mecliste bir H D P'li vekil, İYİ Partili vekillere bizim sayemizde o koltuklarda oturuyorsunuz diye bağırıyor.
Şimdi onu diyeceğim.
Aynı şeyi de sanırım öbür cephede hissediyor.
Peki Merve Hanım, bunlar niye oluyor? Niye oluyor? Sadece bunu diyaloglar üzerinden okumayalım. Türkiye'de özellikle iki bin on yedide kabul edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ki Allah Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan ve Devlet Bahçeli'den bu işin mimarları olarak razı olsun. Eğer bu hükümet sistemi milletin siyasi denklemi belirleyeceği şekilde demokratik olarak kurgulanmasaydı biz bunların hiçbirine tanık olmayacaktık. Niye H D P bizim sayemizde oralarda oturuyorsunuz hatırlatmasını Meral Akşener'e yapıyor? Niye Meral Akşener seçim vaktine kadar bizi kullanacaksınız sonra atacaksınız diyor? Şundan dolayı. Parlamenter sistem olsaydı bunlar seçim öncesi ayrı gözükeceklerdi. Bu yaptıkları karanlık görüşmeleri, anayasa görüşmelerini onu bunu bilmeyecektik. Bu kavgaları da seçim sonrası yapacaklardı. Seçim sonrası da tabii vatandaş nasıl müdahale edecekti bu kavgalara?
Koalisyon dönemi.
Ekonomi sıkıntıya giderken, hükümet elden giderken. Ama şimdi görüyor, notunu ona göre verebiliyor. En azından belirleyicilik noktasında tüm ittifakların ve partilerin karnesi önüne geliyor. Şu, şimdi H D P ve İYİ Parti'nin şu kaygısı var. Eskiden olsaydı adayın önemi yoktu koalisyonda. Niye? Diyordu ki benim otuz milletvekilim mi var? otuz milletvekilimle ben seni esir alırım. Bir, hükümeti dağıtabilirim. İki, bütçe krizi çıkartabilirim. Üç, dolaylı olarak erken seçim tehdidinde bulunabilirim. Ki bu üçlü kararnameyle genel müdür atamalarında, müsteşar yardımcısı atamalarında, müsteşar atamalarında benim elimi güçlendiriyor. Hükümet politikalarında elimi güçlendiriyor. Yani senle pazarlığımı bu kozlar üzerinden yapabilirdim. Kaldı ki parlamenter sistemde olmamızdan dolayı seçim öncesi benim tabanım senin başbakan adayına da oy vermedi, bana oy verdi.
İşte oraya dönmek istiyorlar.
Olası, olası bir kavgada senden ayrılırsam tabanıma bunu açıklayabilirim. Tabanım da bu pazarlıkları anlar. Ama bu hükümet sisteminde H D P'de, İYİ Parti'de şunun bilincinde.
Diyor ki eğer diyor benim istemediğim bir aday olursa ben de buna gider tabanıma oy verdirirsem seçimden sonra tabanım döner der ki sen bana niye buna oy verdin? Yani niye ince eleyip sık dokumadın da beni yanlış yönlendirdin der bir. İki, kafasına göre bütçe krizi çıkaramaz. Tüm e, parlamentoda bir ikna süreci oluşturmak zorunda. Ki bir ret oluşturup bir politika oluşması için kaldı ki bir yıl zaten enflasyon oranında değerleniyor. İkinci husus, erken seçim tehdidinde bulunamaz. Yine tüm parlamentoda belli bir çoğunluğun ikna süreci olması lazım. Hükümeti dağıtamaz. O zaman H D P ve İYİ Parti şunu diyor. Ben kendimi seçim öncesi sağlama almazsam, bu kavgayı şimdiden vermezsem, kendimi garanti altına almazsam seçim sonrası beni bir aday kazıklayabilir. Bu şöyle bir handikapı da doğuruyor. Yani vatandaşlarımız ister istemez şunu diyor. Ya kardeşim ben gideceğim bir cumhurbaşkanına oy vereceğim. Parlamentoda da bir milletvekili dağılımı yapacağım. Belirleyici benim. Ve sizin birbirinizi satabilme ihtimalleriniz üzerinden kaotik bir yönetim anlayışınızı şimdiden görüyorum diyor. Şimdi bu sistemin en güzel yanı bu. Seçim öncesi vatandaşın her şeyi görmesi. Şimdi ortada da bu anlamda inorganik ittifakların böyle kavga yaşaması kaçınılmaz oluyor.
Kaçınılmaz diyorsun.
Uzatmayayım daha fazla.
Emre Bey, yani inanın benim içim karardı altılı masayı dinlerken <laughs> stüdyodaki herkesin de öyle, ne kadar orada oturanlara yok olduklarda da Allah.
Şimdilik burada keseyim. İşleri çok zor. Yani bu şunu çok kesinlikle söylemek lazım. Boşa koysalar, doluya koysalar, do, boşa koysalar dolmaz, doluya koysan boşal.
Dolmuyor, boşa koysalar almıyor.
Yani o kadar zor bir durumdalar ki e, şimdi Fox T V Ekrem İmamoğlu'na vurmuş. Az önce onu söylüyordum. İşte H D P Akşener'e vurmuş. İşte e, atıyorum Kemal Kılıçdaroğlu e, Mansur'a vurmuş. Yani hepsi birbirine bir kez vurmuş. Bunlar artık hangisi aday olursa olsun şu olacak.
Ya orada bir fikir birliğinin ol... Evet, evet.
Diyecekler ki e, arkadaş siz daha önce birbirinize vuruyordunuz.
Peki.
İşte hep bunlar handikap.